Akay Atölyem'den herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Yine çok pratik bir yöntemle karşınızdayım. Farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Kumaştan saç toka yapımı. Kendim artan kumaşlardan çalışırken size de bu videoyu çekmek istedim. Görmüş olduğunuz gibi elimde şöyle rengarenk saç tokası tokaları var. Bugün size bu videoda 3 tane farklı modelde saç tokası yapımını anlatacağım. İlk öncelikle klasik saç tokası yapımını size göstermek istiyorum. Bununla yaptığım tokaları göstermek istiyorum. Mesela ilk öncelikle şununla başlayayım. Görmüş olduğunuz gibi elimde seten, böyle astarlık kumaştan artan bir kumaşla şöyle klasik saç tokası yaptım. Çok da güzel oldu. Özel günlerde de tercih edebileceğiniz bir şekilde. Normal günlerde kullanabileceğiniz böyle rahat, kumaşları da pamuk oranı yüksek olan tercih ettim. Ya da polyester karışımı olan kumaşlardan da yapabilirsiniz. Ben her türlü artan kumaşlardan denedim. Birincisi göstermek istediğimi bu şekilde kumaşlarda tercih ederek dikebilirsiniz. İkincisi ise şöyle göstereyim daha yakından. Kurdaleli ya da dantelli klasik saç toka yapımı. Bunun da aşamaları gayet kolay ve basit. Herkesin yapabileceği, yeni başlayanların bile yapabileceği bir seçenek. Ve güzel özel günlerde kullanabileceğiniz saç tokası, fiyoklu olması benim de ayrı bir tatlılığı oldu. İstediğiniz renklerde yine çalışabilirsiniz. Yapım aşamaları oldukça kolay ve basit. Elinizdeki olan kumaşlarla ya da elinizdeki olan materyallerle yapabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, şöyle bir parça kumaş alıyorum. Siz istediğiniz kumaşı tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi 60'a 11 santim olacak şekilde kesiyorum. Sonra ikiye katlıyorum. Katladıktan sonra kenarlarından 5 santim bırakıyorum. Şuradaki 5 santimden şuradaki 5 santime kadar, kenarında 5 santim şöyle bırakmıştım biliyorsunuz. Şuradan şöyle 5 milimlik dikiyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi diğer aşamayı göstereyim. Şimdi şuradan 5 santimlik pay verdiğimiz yerden şöyle çatal iğnemi şu şekilde kumaşın kenarından geçiriyorum. Şöyle. Bunu nasıl ters çevireceğimi, yani önünü nasıl çevireceğimi göstereceğim. Çatal iğnemi şöyle arasından geçiriyorum ve bu şekilde çatal iğnemi kumaşın içinde sürükleyerek sonuna kadar bu yöntemle ters çeviriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çevirdim. İstiyorsanız ütü yapabilirsiniz ama ben ütüyü değil, şöyle şu şekildeki halini daha çok sevdiğim için ütü yapmıyorum. Lastiğim de şöyle 20 santim. 20 santimlik, şöyle göstereyim. İnce, aşırı elastik olan böyle yumuşak bir lastiğe sahip. Yine aynı şekilde çatalı iğnemi takıyorum. Taktıktan sonra şu şekilde lastiğimi geçiriyorum. Evet, lastiğini geçirdim. Şu şekilde isterseniz iki ucunu şöyle zikzak yaparak geçirebilirsiniz. Takabilirsiniz. İstiyorsanız benim gibi şöyle bağlayabilirsiniz. Hangisi daha size kolay gelecekse onu yapın. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi kıvrımı oluştu kumaşın. Burada pay vermiştim biliyorsunuz 5 santimden. Şöyle kumaşımı şöyle bir düzeltiyorum çünkü dönme olmasın diye. Burada iki ucunu şu şekilde kenarlarını birleştireceğim. Ve makineyle şöyle 5 milimden dikeceğim.
Evet, bu kısmı birleştirdikten sonra şöyle kontrol ediyorum ve şuradaki açıklık olan kısmı istiyorsanız elinizle dikin, istiyorsanız makineyle dikin. Ben şöyle makineyle hemen dikeceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle hemen ucundan dikeceğim. Çünkü o görüntüyü güzel olmasını istiyorum. Şöyle güzelce kenarından dikeceğim ve klasik saç tokamız hazır. Evet, kenarlarını da temizliyorum iplerimi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, klasik saç tokamız hazır ve bitti. Bu kadar kolay ve basit. Şuradaki iplerimi de keseyim. Evet sevgili takipçilerim, şimdi size ikinci saç tokasını göstereceğim. Şöyle göstermiş olduğum gibi kurdaleli ya da dantelli istediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz kenarının bu şekilde olması için. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler şöyle, ben kurdale kullandım. Dediğim gibi istediğiniz renkte çalışabilirsiniz. Ben pembe tercih ettim. Bir de şöyle 20 santimlik lastik ve herhangi bir pamuklu kumaş. Şöyle ikiye katlıyorum ilk öncelikle. Bunu 60'a yine klasik toka yöntemiyle 11'e kestim. 60 santim, eni 11 santim olacak şekilde ikiye katladım ve kenarlarından yine 5 santimlik pay verdim. 5 santimlik yine aynı şekilde şöyle çizdim. Şimdi burada yapmam gereken ayrıntı kurdalenin iç kısmına şöyle göstereyim. Arasına gelecek şekilde yerleştireceğim. Bunun için de kurdalemi ikiye katladım ve ütüledim. Şimdi buradaki 5 milimlik olan yeri ütüleyeceğim. Kumaşım çünkü kaygan bir yapıya sahip. Daha düzgün durabilmesi için sonraki kısmı size göstereceğim. Şimdi ütüleyip geliyorum. Evet sevgili takipçilerim, şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 5 milimden kenarlarını kıvırdım ve ikiye katladım. Şu şekilde burası ön yüzü, burası arka yüzü. Kurdalemi de zaten ikiye katlamış ve ütülemiştim. Şimdi kurdalemi nasıl yerleştiriyorum? Bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu katladığım yer böyle içe doğru gelecek ve şöyle göstereyim. Bu şekilde yaparak üzerine diğer parçayı kapatıyorum. Bu şekilde dikeceğim. Önceden 5 santimlik böyle pay vermiştim. Tekrardan ütü yaptığım için silindi. Şimdi tekrardan çiziyorum. 5 santimden başlayacağım. Tekrar 5 santimlik olacak şekilde 5 santime kadar şuradaki 3 parçayı, 1 ve 3 parçayı şöyle 2 milimden çok fazla içinden olmayacak şekilde şöyle kenarından dikeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine aynı yöntemle böyle bu şekilde ters çevirdim. İstiyorsanız siz yine ütüleyebilirsiniz ama ben ütülemeyeceğim. Yine aynı yöntemle lastiğimi geçireceğim. Normal aynı klasik saç toka yapımında olduğu gibi lastiğimi geçirip kenarlarını birleştirip dikeceğim. Evet sevgili takipçiler, kurdaleli klasik saç toka yapımını bitirdim. Diktim. Gayet de güzel oldu. Dantelle de çalışabilirsiniz. Böyle görmüş olduğunuz gibi kurdaleyle çalışabilirsiniz. Gayet de şık oldular. Şimdi üçüncü kurdale saç toka yapımını anlatacağım. Kurdale saç tokamı yapımı için kadife kumaşa ihtiyacım var. Örnek olarak ben böyle lacivert çalıştım. Ama şimdi size göstereceğim aşamada kadife kumaşımı bordo renk tercih ettim. Yine gövde kısmını, toka kısmını yine klasik saç toka yöntemiyle yaptım. Video uzun olmasın diye önceden dikmiştim. Bunun ölçüleri de yine aynı. 3 parça kumaşa ihtiyacım var. Bir tanesi 60'ı 11 santim şeklinde dikip toka şeklini oluşturuyorum. İkincisi ise fiyonk kısmını yapımında. Şöyle göstereyim. Fiyonk kumaşı yapımında ise şöyle 2 adet parçaya ihtiyacım var. Önceden kestim ben. 30 santime şöyle şu kısmı 30 santim olacak. Bu kısmı ise 9 santim olacak. Cetvelle tekrardan göstereyim. Şu şekilde 30'a 9 santim. Buradaki fiyonk kısmını oluşturabilmem için de şöyle ikiye kumaşımı katlıyorum. Kaymasını istemiyorsanız, istiyorsanız iğneyle de yapabilirsiniz. Kadife kumaşı olduğu için biraz kayma olabiliyor.
Bu şekilde. Evet, dikerken bu kısmı düzelteceğim. Şu kısmı göstereyim ben size. Yine sabun yardımıyla şöyle 7 santim bu kenardan 7 santim işaretliyorum. Bu kenardan da 7 santim işaretliyorum. Ve şöyle ortalama şu şekilde cetvelimi koyarak şöyle çiziyorum. 7 santime getiriyorum ve cetvelimi bu şekilde alıyorum ve çiziyorum. Kumaşım kaydı. Şu şekilde. Üçgen bir görüntü elde ediyorum. Yakınlaştırayım tekrardan. Belki gözükmüyor olabilir. 7 santim alıyorum. Diğer kenardan şu şekilde işaretliyorum. 7 santimde yukarıdan işaretliyorum. Cetvelimi şöyle çapraz bir şekilde koyuyorum ve çiziyorum. Şöyle kenarında şöyle üçgen bir görüntü olması için evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi burada iki kenarını kumaşımı üst üste koyup buradan dikeceğim. Sonra biraz daha uzaklaştırayım. Daha net görmeniz için. Öncelikle kenarlarını şu şekilde dikiyorum. Diktikten sonra bir kenarını bu şekilde böyle 5 milimden dikeceğim. Sonra ki aşamayı göstereceğim. Dikip geliyorum. Evet, şimdi şurada görmüş olduğunuz üçgen kısmında olan kısmı şöyle kesiyorum.
Fazlalıkları kesebilirsiniz. Şimdi burada ters çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ters çevirdim. Şimdi şuradaki açık olan kısmı yine makineyle dikeceğim ve işlemim bitmiş olacak. Şuradaki uçlarının daha sivri gözükmesi için istiyorsanız iğne ile çıkartabilirsiniz. Şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi şuradaki kenarını dikip diğer aşamayı göstereceğim. Evet sevgili takipçilerim, fiyonk kısmını diktim. Diktikten sonra şuradaki kısmını nasıl yapıyorum onu göstereceğim. İlk öncelikle fiyonkumu şöyle alıyorum. Şurada dikmiş olduğum, birleştirmiş olduğum kısma şöyle getiriyorum. Aradan geçiriyorum. Şu şekilde düğüm atıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fiyonklu saç tokam hazır. İstediğiniz kadife iplerde kadife kumaşlarda çalışabilirsiniz. İstediğiniz renklerde. Yapım aşaması oldukça görmüş olduğunuz gibi kolay. Evet. Evet sevgili takipçilerim, bugün videomda sizlerle 3 şekilde nasıl saç tokası yapılır onu gösterdim. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde projelerin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.